yirmi dört ekranlarından bir kez daha merhabalar. Nur Köşker ben, kahve molasıyla karşınızdayız. Günün verileriyle başlayalım hemen. Büyümenin öncü göstergesi sanayi üretiminde yıllık bazda artış seyri hız kesmeden devam ediyor. Üretim Nisan'da geçen yılın aynı dönemine oranla beklentilerin üzerinde yüzde on virgül sekiz arttı. Piyasadaki canlılığın göstergesi ciro endeksleri ve perakende satış hacminde de pozitif rakamlar geldi.
Büyümenin öncü göstergesi sanayi üretiminde yılın dördüncü karnesi belli oldu. Üretimde yıllık bazda artış seyri hız kesmeden devam etti. Nisan'da geçen senenin aynı dönemine göre yüzde on virgül sekiz oranında yükseldi. Aylıkta ise değişim göstermedi. Sanayinin alt sektörlerine bakıldığında madencilik ve taş ocakçılığı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yedi virgül dört oranında artış kaydetti. İmalat sanayinde ise yüzde on bir virgül dokuzluk yükseliş görüldü. Elektrik, gaz, buhar ve iklimlendirme üretimi ve dağıtımı sektörü endeksinde ise yüzde sıfır virgül dört oranında daraldı. Piyasadaki hareketliliğin göstergesi ciro endeksleri de güçlü artışıyla dikkat çekti. Sanayi, inşaat, ticaret ve hizmet sektörlerinde faaliyet gösteren şirketlerin toplam ciroları Nisan'da aylık bazda yüzde altı oranında arttı. Yıllıkta ise yüzde yüz yirmi sekiz virgül sekizlik yükseliş görüldü. Önceki yıla göre sanayi sektöründe ciro yüzde yüz yirmi beş virgül iki arttı. Bu dönemde inşaatta ise ciroların yüzde yüz sekiz virgül dokuz oranında yükseldiği görüldü. Ticaret sektöründe de cirolardaki artış yüzde yüz yirmi sekiz virgül dokuz oldu. Hizmet sektöründe ise cirolar yüzde yüz kırk beş virgül yedi oranında yükseliş kaydetti. Bu dönemde perakende satışlarda da pozitif rakamlar geldi. Satışlar aylık bazda yüzde iki virgül birlik artışa işaret ederken yıllıkta ise yüzde on dört virgül yedi oranında yükseldi.
Haftaya veri gündeminin yoğun olduğu bir günle başladık diyebiliriz. Cari denge rakamları da belli oldu. Cari denge Nisan ayında artan enerji maliyetlerinin etkisiyle iki nokta yedi milyar dolar açık verdi. Aylık rakam piyasa beklentilerinin altında gelirken on iki aylık cari işlemler açığı da yirmi beş nokta yedi milyar dolar oldu. Yılın dördüncü ayında ödemeler dengesi tanımlı dış ticaret açığı iki nokta altı milyar dolarlık artışla dört nokta kırk dört milyar dolara çıktı. Çekirdek cari denge göstergesi olan altın ve enerji hariç cari işlemler hesabı ise Nisan ayında dört milyar dolar fazla verdi. Önceki yılın aynı döneminde veri bir nokta on üç milyar dolarlık fazlaya işaret etmişti. Hizmetler dengesi kaynaklı net girişlerde de bir nokta kırk sekiz milyar dolarlık artış yaşandı. Doğrudan yatırımlardan kaynaklanan net girişlerse üç yüz yirmi üç milyon dolar olarak gerçekleşti.
Sırada ekonomiyle ilgili haber turumuz var.
Dünyanın en büyük ekonomisi Amerika'da enflasyon rekor tazeledi. Mayıs'ta tüketici fiyatları geçen yıla göre yüzde sekiz virgül altmış beş oranında yükseldi. Rakam kırk bir yılın en sert artışına işaret ederken aylık bazdaysa fiyatlarda yüzde birlik yükseliş görüldü. Beklentilerin üzerinde gelen veriyi yorumlayan uzmanlar Fed'in faiz artış hamlesine rağmen ülkede fiyatların hız kesmediğine dikkat çekti. Amerika'da tüketici güveni ise tüm zamanların en düşük seviyesine geriledi. Haziran'da geçen aya göre sekiz virgül iki puan azaldı. Böylece elli virgül ikiye geriledi. Amerikalıların şu anki finansal koşullara yönelik değerlendirmesini ölçen mevcut ekonomik koşullar endeksi ise bu dönemde yedi virgül dokuz puan azalarak elli beş virgül dörde indi. Amerika Birleşik Devletleri'nde kırk bir yılın zirvesine çıkan enflasyon sonrası bir beklenmedik gelişme de İngiltere ekonomisinden geldi. Ülke ekonomisi Nisan'da önceki aya göre yüzde sıfır virgül üç küçüldü. Beklenti yüzde sıfır virgül bir büyüme olacağı yönündeydi. Sürpriz verinin ikinci çeyrekte daralma riskini artırdığı belirtildi. Rusya'da uygulanan yaptırımlar nedeniyle birçok batılı marka gibi McDonald's da ülkedeki faaliyetlerini durdurmuştu. Ancak Amerikan fast food zinciri marka logosu ve ismini değiştirerek Rusya'da yeniden hizmet vermeye başladı. Şirket geçen ay yaptığı duyuruda Rusya'daki restoranlarını Alexander Gavor adlı yerel bir lisans sahibine devredeceğini açıklamıştı.
Küresel piyasalar Amerika'da geçen hafta açıklanan enflasyonun beklentileri aşmasının ardından çarşamba günü açıklanacak Fed'in faiz kararına ve mesajlarına odaklandı. Başta Amerika Birleşik Devletleri'nde de olmak üzere küresel ölçekte yükseliş eğilimini sürdüren enflasyon piyasalardaki fiyatlamalar üzerinde etkili olmaya devam ediyor. Beklentilerin aksine enflasyonun yükseliş eğilimini koruması, Fed'in agresif şahin politikalarına öngörülenden daha uzun süre devam edebileceği endişesiyle piyasalarda risk iştahını düşürdü. Öte yandan Fed yetkililerinin daha önce olasılık dışı olarak nitelendirdikleri yetmiş beş baz puanlık politika faiz artışı ihtimali tekrar fiyatlamalara dahil oldu. Para piyasalarında bu hafta yapılacak toplantıda yüzde yirmi beş ihtimalle Fed'in enflasyonu kontrol altına almak amacıyla yetmiş beş baz puan faiz artışına gidebileceği fiyatlanırken Temmuz ayında yapılacak toplantıda yetmiş beş baz puanlık faiz artışı ihtimali yüzde elli üç seviyesine çıktı.
Haydi piyasalara gidelim bakalım haftanın ilk işlem gününde piyasalarda neler olup bitiyor. Borsa İstanbul'la başlayacağız. iki bin beş yüz on sekiz puandan işlem görüyor Borsa İstanbul, eksi de yüzde sıfır virgül doksan yedilik azalışla. Döviz cephesine de bakalım. Dolar on yedi yirmi beşten işlem görüyor. Artı da yüzde sıfır virgül seksen dörtlük az artışla. on sekiz ondan işlem görüyor Euro yüzde sıfır virgül kırk altılık artışla. Devam edelim, altın cephesindeki seyre bakalım. Onsla başlayacağız. Ons altın eksi de bin sekiz yüz elli altı dolardan işlem görüyor. Cumhuriyet altı bin dokuz yüz yirmi dokuzdan, çeyrek bin altı yüz seksen üçten ve gram altında bin yirmi dokuz liradan işlem görüyor diyelim. Petrole bakalım. Brent petrol yüz yirmi dolardan işlem görüyor. Eksi de yüzde bir virgül on üçlük azalışla. Son olarak da tahvile bakacağız. Tahvilde yirmi dört virgül on üçten işlem görüyor, yüzde sıfır virgül kırk beşlik azalışla. Rakamları okuduk. Detayları almak için de yayın konumuza gidelim. Yatırım danışmanı Eda Karadağ bizimle. Eda Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar Nur Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Şimdi bir yandan Fed'in faiz kararı bekleniyor merakla. E, tüm bu gelişmeler eşliğinde neler olup bitiyor piyasalarda, özellikle altının odaklandığını biliyoruz Fed'in faiz kararına. Önce altınla başlayalım isterseniz.
Peki, dediğiniz gibi haftanın en önemli gündemi F E D kararı olacaktır. Çarşamba günü gelecek karar. Aslında piyasanın beklentisi elli baz puanlık faiz artışına gidilmesi yönünde. Dolayısıyla bu açıdan bir sürpriz yok ama yoğun bir akşam olacak. Hem karar metni kıyaslanacak Mayıs ayı toplantısına göre hem de bu yılın ikinci projeksiyonları açıklanacak.
Evet.
En son Mart ayında görmüştük biz projeksiyonları. Dolayısıyla bu hafta açıklanacak projeksiyonlarda da enflasyon, büyüme ve işsizlik oranlarında önümüzdeki dönemde, önümüzdeki döneme yönelik daha doğrusu yapılacak revizyonlar ve buna bağlı olarak noktasal grafiklerde Fed'in yılın kalanı için faiz konusunda nasıl bir ışık tutacağı, bunlar tamamen merak konusu. Çarşamba akşamı hep birlikte görüyor olacağız. Dediğiniz gibi altında Fed'e odaklanmış durumda.
Hı hı.
Fed öncesi bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz altmış dolar bölgesindeyiz. Bunda hem bir miktar risk iştahının zayıf olması, borsalarda görülen satışların etkisi, hem de kripto paralara yönelik bir düşüş var.
Evet.
Yani kripto paralarında bir düşüş var piyasasında. Dolayısıyla bunun da bir miktar altına yönelik talebin canlandırdığını bize gösteriyor. Ama ben yine de bu hareketin çok sağlıklı bir hareket olduğunu da düşünmüyorum.
Hı.
Dolar endeksi yine yüz dört puan seviyesinin üzerinde, A B D on yıllık tahvil faizinde yine yüzde üçün üzerinde seyirler görülüyor. Dolayısıyla bu tablo karşısında altın Fed'i bekleyecektir.
Hı hı.
Ama Fed de çarşamba akşamı piyasaların karşısına şahin tonda çıkmaya devam ederse önümüzdeki süreç için enflasyonu düşürmek amaçlı olarak tabii ki faiz konusunda elli baz puanın üzerine de çıkabiliriz şeklinde bir algı yaratırlarsa dolayısıyla altındaki bu temponun ben biraz zayıflayabileceğini ve yönünü aşağı çevirebilme ihtimalinin güçlü olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı. Alt.
Dolayısıyla teknik seviyede verecek olursam aşağıda bin sekiz yüz otuz beşi bu anlamda yatırımcılar takip edebilirler.
Hı hı.
bin sekiz yüz otuz beş dolar seviyesinin altında kapanışlar ons altındaki satışların daha da hızlanmasına yol açabilir.
Hı hı.
Aksi bir durumda eğer Fed altını beslerse diyelim bin sekiz yüz seksen beşlerin üzerinde evet bin dokuz yüz dolarlar karşımıza çıkacaktır ama ben yine de olası bir yükselişin biraz daha kısa soluklu değerlendirilmesi taraftarıyım.
Hı hı. Altında ivme aşağı yönlü olabilir dediniz. Gelelim borsaya. Borsada da kararsız bir seyir var. Sonrasında nasıl bir süreç bekleniyor borsada?
Evet, ifade ettiğiniz gibi bir kararsızlık söz konusu. Sabah saatlerinden bu yana yukarı yönde bir iki bin beş yüz elli puanın üzerine geçmeye çalıştık ama dışarısı buna izin vermiyor.
Evet.
Bir tarafta kurlardaki oynaklık sürüyor. Türkiye'nin beş yıllık C D S'i yüksek seviyelerde. Dolayısıyla bu da tabii ki Borsa İstanbul'un biraz ivme kaybetmesini tetiklemiş durumda. Ben bugün bu kararsızlığın devam etmesini bekliyorum. Zaten yayının başında siz rakamları okurken de iki bin beş yüz yirmi puanın altına doğru sarkmaya başlamıştı. Özellikle A B D vadelileri ve Avrupa endekslerinde satışlar her geçen dakika biraz daha hızlanıyor gibi. Dolayısıyla günün geri kalanında özellikle de saat dört buçuk itibariyle A B D borsaları da açılacak. Eğer bu satışlar daha da derinleşir, hızlanırsa dolayısıyla bizde de iki bin beş yüz puana doğru bir e, düşüş, belki iki bin beş yüz puanın altına doğru bile bir düşüş beklenebilir. Yani dışarıdaki görünüm olumsuz, dolayısıyla bugün bizi de baskılayacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Aşağıda iki bin dört yüz seksen beşlerden Borsa İstanbul'da yirmi iki günlük ortalamasının da geçtiği bir seviye destek noktası olarak takip edilebilir. Hatta gün içi desteği olsun iki bin dört yüz seksen beş. Olası bir düşüş gördüğümüz zaman en azından bugün bu seviyenin üzerinde kapatıyor olması bir nebze de olsa güçlü satışların önüne geçebilir diye yorum getiririz.
Hı hı.
Ama iki bin dört yüz seksen beşlerin altına doğru bir eğim o zaman teknik görünümün de kademeli bir şekilde bozulmasına ve satışların bir miktar daha hızlanmasına yol açabilir. Şu anda çok fazla risk var. Yeni bir gelişme yok. Sizinle daha önceki yayınlarda da ele aldığımız riskler aslında devam ediyor.
Evet.
Ama bir tarafta da tabii ki Fed belirsizliği en taze olanı. O yüzden çarşamba gününe kadar Borsa İstanbul'da da aşağı yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Yani bu kararsızlık devam edecek gibi gözüküyor.
Peki gelelim kur cephesine. En çok merakla takip edilen cephede kur cephesi aslında. Çünkü uzun bir e, aranın ardından hani sabitlendiğini düşündüğüm seviyenin üzerine çıktı. E, dolar on yedi elli ikiden, euro on sekizden işlem görüyor. Yeni seviyeler bunlar, bu bantta hareket edecek bir süre diyebilir miyiz, yoksa eski seviyelere tekrar geriler mi?
Şimdi bir süre sanki buralarda kalacakmış gibi gözüküyor. Ee, yani dışarıda az önce de konuştuk, güçlenen bir dolar var ve çarşamba günü gelecek mesajlar doğrultusunda evet küresel tarafta dolar endeksinin daha da yükselecek olması biraz kurları baskılayacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, küreselden güç alıyor.
Bizimle de ilgili tabii ki gelişmeler var. Yükselen bir enflasyon var, birçok riskler var. Dolayısıyla hem içeriden hem de dışarıdan kaynaklı olarak kurda bir baskı söz konusu ve biz bu nedenle işte dolarda on yedi liraların üzerine, euroda on sekiz liraların üzerine konuşuyoruz. Geçtiğimiz hafta alınan tedbirler vardı. Bu tedbirler öncesinde e, Hazine ve Maliye Bakanı'ndan gelen duyuruyla beraber biraz kurlarda bir gevşeme görmüştük. Ancak sonrasında açıklanan tedbirler anlaşılan piyasaları çok da tatmin etmedi. Tekrardan kurlar eski seviyelerine geri gelmiş durumda. Şimdi biraz daha bekle gör havası var. E, ama yine de ani tepkilere karşı bence yatırımcılar dikkatli olmalı. Özellikle kurlarda bu noktalar çok da yeni pozisyonlanmalar açısından uygun da değil. E, o yüzden ben bir süre daha bu oynaklığın devam edebileceğini, özellikle çarşamba günü Fed'den gelecek mesajların da etkili olabilme ihtimalinin güçlü olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Peki birkaç cümleyle petrolde konuşalım. yüz yirmi doların üzerine çıkma ihtimali var mı petrol?
Evet, geçtiğimiz günlerde Brent petrolde yüz yirmi üç dolarlara doğru bir hareketlenme görmüştük.
Hı hı.
Yeni haftaya satıcılı başladı çünkü Çin'den gelen haberler bizi etkiledi. Yine Çin bazı bölgelerde salgın kaynaklı önlemlerini arttırmaya başladı. Dolayısıyla petrolde en büyük ithalatçı konumda olması sebebiyle bu durum haliyle petrol talebini de baskılıyor ve fiyatları da aşağı çekiyor. O yüzden yeni gün biraz Çin'deki bu haber akışıyla e, şekillenmiş durumda.
Hı hı.
Hafta içerisinde de biz yine bu tarafı takip ediyor olacağız. Yani Çin ne kadar güçlü olursa talebi bir o kadar olumlu etkiler, fiyatları da bir o kadar yukarı çeker.
Evet. Hı hı.
Ama unutmamak lazım, devam eden bir savaş var.
Evet.
Rusya'ya yönelik yaptırımlar var. O yüzden kısa vadede bir düşüş var ama orta ve uzun vadeli beklentiler hala yükselişini koruyacak yönünde.
Peki, yatırım danışmanı Eda Karadağ değerlendirmelerini aktardı. Eda Hanım, teşekkür ederiz. Sağ olun, hoşça kalın. Devam edelim haberlerimizle. Kripto paralar yeni haftaya da sert düşüşle başladı. Kripto para piyasası cuma gününden bu yana yüzde yirmi eridi diyebiliriz aslında ve piyasada sert hareketler yaşanırken kripto kredi platformu Celsius piyasa koşullarını gerekçe göstererek tüm işlemlerini askıya aldığını duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verileri sonrası kripto paralarda sert hareketler görülürken Bitcoin Aralık iki bin yirmiden bu yana en düşük seviyeye geriledi ve yirmi beş bin dolara kadar indi. Bitcoin'deki düşüş trendinin devam etmesi diğer kripto para birimlerine de yansıdı. Piyasa değeri bakımından ikinci sırada yer alan Ethereum'da son bir haftada yaklaşık yüzde otuz değer kaybederek bin üç yüz altı dolara kadar indi. Piyasalar geçen hafta Cuma gününe girdiğinde toplamda bir nokta üç trilyon dolarlık bir büyüklüğe sahipti ancak bugün gelinen noktada söz konusu büyüklük yüzde yirmi eriyerek bir trilyon dolara düştü.
Bu haberimizle noktalayalım kahve molasını. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.